Valla Canan Kaftancıoğlu öyle bir noktada ki söylediği her şey olay oluyor. Söylediği her söz haber değeri taşıyor. Hem sevenleri hem de sevmeyenleri düzeyinde bir yandan ciddi bir sevgi objesi var çevresinde ama diğer yandan da son tartışmalarda bir kez daha görüyoruz. Ciddi bir biçimde de hadi tırnak içinde kullanıyor ama nefret duygusu da oldukça
Yine mücadele yolunu da konuşalım elbette.
Şimdi bu dosyanın ben kaza süsü verilmiş bir cinayet olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Zaten mahkeme kasten insan öldürmeden iddianame yazılıyor, dava açılıyor.
Hı hı. Hı.
Fakat bilinçli taksiri dediğim gibi 5 yıl 3 ayla ceza çıkıyor. Kararın yazılması, tebliğ, itirazların yapılması istinafa gidiyor. 10-15 gün içerisinde istinaf sanığı tahliye ederek tahliyesine karar veriyor. Düzelterek onuyor. Diyor ki 5 yıl 3 aydır. Size şimdi çok amelli bir şey söyleyeceğim. Hakkımda suç duyurusunda bulunan Berat Albayrak. Halbuki ekonomiyi arşa çıkaracaktık. PowerPoint sunumlara burası çok önemli diyecektik. Enflasyon yerlerde sürünecekti. Ama şimdi suç olmayan, hakaret bile olmayan şeylerde sırf göz korkutmak için suç duyurularında çok amelli çok amelli beni buralarda uğraştırıyorsunuz. Ben üzülüyor muyum? Üzülmüyorum. Biraz eğleniyorum açıkçası. Çünkü hakaret etmiyorum, etmeyeceğim. Ve yani buradaki hakim savcılar sizden korkabilir. Bir de Anayasa Mahkemesi var. Sonra AİHM var. Var oğlu var. Bir yerlerde hakimler var. O yüzden çok amelli davalarda görüşmek üzere diyorum.
You work in broadcast media in Turkey. Can you give us a sense of the broadcast media landscape? How many channels are there? How do people make their choices for news?
Turkish people love watching TV, so we have several mainstream rating channels.
Merhabalar, saat 17 önce manşetler, daha sonra detaylar. Aslında az önce yapılan açıklamalar çok önemliydi.
Manşetlerden biri o olacak ilerleyen saatlerde. 3,5 yıl kadar bir
En iyisi sen Akın'ı danışman olarak al. Kültürlü, çok da yetenekli.
Madem çok yetenekli, bileğinin hakkıyla iş bulsun kendine. Bal tutan parmağını yalar baba. Ben o balı ne yalarım ne de başkasına yalatırım. Başta ailem.
Göz ardı etmemiz lazım. Yani bize bulaşmayan virüs 1000 yıl yaşasın dememiz lazım. Dolayısıyla plastikte şu kadar yaşar, şurada şu kadar yaşar bizi ilgilendirmiyor. Bizi ne zaman enfekte ediyor, ne zaman hasta ediyor onunla ilgileyeceğiz.